elli metrekare yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanan, yönetmen koltuğuna Selçuk Aydemir'in oturduğu, senaryosunu Burak Aksak'ın kaleme aldığı, dram türündeki Netflix'in Türk orijinal internet dizisidir. Başrollerinde Engin Öztürk, Aybüke Pusat, Cengiz Bozkurt ve Kürşat Alnıaçık bulunmaktadır. Dizinin konusu ise hayatı için kaçarken kendisini bulmaya çalışan Gölge adlı gizemli bir tetikçinin hikayesini anlatıyor. Gölge, kendisine uzun süredir kayıp olan babası gibi davranan Servet'in ihanetinin ardından kendini aniden yabancı bir mahallede elli metrekarelik bir terzi dükkanında yaşarken bulur. Durum düzelene kadar orada saklanırken mahalledekilerin kendisini ölen dükkan sahibinin oğlu olduğunu düşündüklerini öğrenir. Ancak bu kimliği korumanın düşündüğü kadar kolay olmayacağını çabucak anlar. Bu yeni mahallede ne kadar yaşarsa geçmişine ve gerçek kimliğine dair sırları o kadar çok keşfedecek, etrafındakilere o kadar çok yardım edecek ve bir o kadar başka birine dönüşecektir.